Evet arkadaşlar, köydeyiz. Arkadaşa gidiyorum. Sonrasında evet, biz yürüyüşe gidecektik. Sonra arkadaş bir kahve içelim dedi. Buraya gidiyoruz. Ben telefonumu almaya gittim de. İlk başta çekim yapma planım yoktu. O yüzden telefonumu almamıştım. Şimdi hemen arkadaşın yanına gidiyorum. Böyle. Köy böyle. Böyle işte. Gördünüz mü? Güzel mi? Evet, kahvelerimizi içtik. Ve biraz da bahçeyi gezelim. Neler var bakalım. Tut bakalım. Bakalım neler varmış. Heyecanlandım. <laughs> Neyse, kendi yürüyebilirsin diye düşünüyorum.
Tek başına yürümeyi denesene.
Bak ağlıyor bebek, gördün mü? Böyle geçti. Yani. Hı hı. Evet, güzel yer.
Sanırım bu kiraz, belki vişne ağacı.
Hmm, evet.
Anne bu diyor ki bebek.
Evet, kayısı ağaçları.
Bebek cicik asıl sen kötüsün.
Kayısılar bitiyor, bitti.
Evet.
Burası. Evet, burada da elma ağacı. Tabii ki.
Anne elma buldum.
Yaklaştırayım ben size birazcık.
Hemen bir tane elma alıyorum.
Ama çünkü herkes geldi bak.
Minnoş. Al elma. Elma mı elma? Tamam, bir tane de kendim elma alayım. Bakayım. Hangisini alsam?
Anne. Anne. Siz kayıp.
Evet, burada da kayısı ağacı var. Bakalım meyvesi var mıymış? Kayısılar toplandı. Zaten zaman da geçiyor da. Bakalım şansımızda birkaç tane var.
Ay sana yok
Hmm.
hayır. Tamam be. Tamam çık üstünden.
Evet, can isteyenler için var bir sürü.
Ama
Evet, çok güzel görünüyorlar.
anne.
Hepsini yemek istiyorum.
Anne. Sana.
Efendim. Evet, kayısıların da tadına baktık hemen. Çok güzelmiş. Teşekkür ediyoruz.
Anne ama.
Elma yemeye devam.
Anne. Anne. Bir zaman böyle. Bir zaman böyle.
Bahçe gayet büyük. Ama böyle meyve yiyerek gezmek çok güzel tabii ki. Bakalım. Bu sanırım armut ağacı. Ama şu an meyvesi yok. Başka bakayım şimdi ne varmış. Evet, bu da ceviz ağacı.
Anne. Anne.
Evet, ceviz ağaçları. Burada ceviz. Ama daha olmadı cevizler. Otlar temizlenmediği için yukarı tarafa gidemiyoruz şimdilik. Bu kadar. Evet, yeni cevizler. Bu kısımlar falan güzel, sakin. Ama böyle çok ıssız, biraz korkunç, çaktırmayın.
Bunlar da güzeldi ya. Toprak. Bak bunlar da kuşburnu. Evet. Ama ben bunu kırdım.
Evet, burada da kuşburnular var. Bu elmalar da dökülmüş. Ya kırmızı elma ya da dökülünce kızardı, bilmiyoruz. Neyse. Kuşburnular var burada da. Hop, biraz yaklaştırayım ben. Artık yavaş yavaş çıkıyoruz bahçeden. Şu yolu göstermeye çalışıyorum da oradaki yol bizim suyla oynamaya falan gittiğimiz yol. Diğer çekimlerde evet, her zaman çekim yaptığımız yollara giden yer. Ve artık yavaş yavaş çıkışa geliyoruz. Yine burada çeşitli ağaçlar var.
Evet, yolu göstermek istiyorum. Evet, yol burada beklesin bizi. Evet, buraya çeşme yapmışlar. Bir musluk var burada. Bakalım. Up. Hmm, çok güzel akıyormuş. Bebişler hemen arabasını yıkıyor tabii. Bebeklerin su sevgisi. Tam kapatıyorum. Bu şekilde yapmışlar buraya. Evet, bu yolda arkadaşlar normal standart çeşmelere gittiğimiz yollardan. Hmm, ineklerin geliş saati başlamış yine. Evet, bahçe böyle. Kahvelerimizi de içtik. Güzel, sakin. Yukarı kısım biraz korkunç da. Orada kimse yoktu. <clears throat> Bakın bahçeyi de ekmişler. Hmm, neler varmış. Bakayım size görebildiklerimi söyleyeceğim. Mısır var, domates var. Reyhan da varmış. Domates söyledim. Bakayım başka. Güzel olmuş bahçede. Böyle görmek istiyor musunuz? Bakalım. Yaklaşmak istiyorum. <laughs> Ay. Evet, bahçede çok güzel dedik arkadaşlar. Böyle. Bugünkü bahçe turumuz bu şekilde. Bakın şu, şu kısım çok güzelmiş. Orayı size ben göstermek istiyorum da. Bebekler durmuyor ya.
Güzelmiş. Bebiş de bahaneli arabasını yıkıyor. Yık hadi bakalım. Tamam. Arkadaşlar şimdilik bay bay. Kayda devam edip etmeyeceğime şu an karar vermedim. Hayırlı akşamlar. Kendinize dikkat edin. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.